Evet, bugün sizlerle Brawl Stars ne yapıyoruz? Bugün Brawl Stars cezalı çark yapıyoruz. Ama ben Brawl yapacağım çünkü yeni hesabımda karakterler yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakalım çarkımızı. Allah, çok zor görevler verdim arkadaşlar. <clears throat> Dur lan, açıl. Dur, nerede? Heh. Tamam arkadaşlar, bir dakika, oyuna şimdi girecek. Tabii, geç geç geç. Ceza çarkı adını koydum, dur bir dakika. Ceza çarkı. Haydi döndürmek. Haydi bismillah, görev yapamazsan görevi bir ceza vereceğim, dur. Bakalım. Hadi. Bibi'yle bir şey verecek. Bak, Bibi'yle bir şey verecek. 4 kilo al. Bibi'yle bir trick shot at. Haydi bakalım, Bibi'yle bir trick shot. Bibi'yle bir trick shot atacağız lan. Zor bence. Çünkü Bibi... Dur bir oğlum, Bibi nerede? Ama oğlum Bibi ile imkansız ha. Çünkü Bibi'nin kupası öyle bir fazla ki, dur lan. Aa, Bibi 1250 olmuş lazım 5 kupa. Şimdi bir trick shot atmam lazım. Kalkan seçtim çünkü işte. <laughs> Hadi bakayım. Reis. Oğlum ben nasıl atacağım lan bir trick shot? Abi ben hep Bibi ile girdiğimde bizim takımda hep bir Mortis oluyor ya. Bilmiyorum. Aha, Hayra var. Hayra. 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 Abi Türk shot. Türk. Türk var. Maçta Türk var. Dıt dı dı. Aga. Piu. Arkadaşlar. Anam. Reis. Oğlum öl lan. Fu. Nasıl bir oyun lan bu? Aha, Allah ölmemiz lazım mı? Hayır. Ye. Ye baby. Oğlum. Lan bu ne, bu ne lan? Kanka atma bana gol lan. Oğlum o da boşa trick shot attı lan. Haydi. Gel lan buraya. Bip bip bip. Oğlum tam Erziyem gibi oynuyorum ha. Oğlum Erziyem. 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 Oğlum Erziyem gibi çok iyi savunma yapıyorum. Erziyem. O yüzden adım Erziyem koydum. Bir arkadaşlar bir tane video yükleyecek ama işe yaramadı. O yüzden yeni video. Bir VS videosu derken ama oğlum buradan hadi bir trick shot. Bir trick shot. Bir trick shot. Eğer bunu yapamazsak Allah. Aga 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 yapma. Aga yapma. Ben gol atayım. Gol atsam lan.
Oğlum ya abi bana atın ya. Ne olur bir trickshot. Bir trickshot aga. Bir trickshot lan. Aha. Ve gol. Trickshot. Doğru. Tamam. Trickshot attık Bibi ile. Ve 35 rank yaptık şimdi de. Aynen. Bibi ile bitirdik şimdi görevi. Bakalım. İnşallah kolay bir şey verir lan. Bibi ile trickshot. Ha, sıradaki. Ceza çarkı. Ne veriyorsun? Kanka ne veriyorsun? Aynısı gelirse olmayacak. 4 kill mi? 2 maç oğlum ya. 2 maçta bir trickshot olmaz. 4 kill al. Çok zor. Zor zor. Zor abi zor. 4 kill zor lan. Bence bunu Shelly ile yapalım. Bence Shelly ile. Star Shelly alayım. T Galaxy tek hesaplaşma olmasın. Bence çift hesaplaşma olsun. Çünkü daha çok kişi var. Yani 10 kişi var. 2 2 6 lan hadi hadi. Neyse başlayalım. Kanka maça girmiyor. Abi bende hep böyle oluyor. Bazen ah girdi, 10 saniye kadar girdi. Bu sefer girdi. Ya da oyuncu kalmamıştı lan. Abi kesinlikle bunlar bot ya. Çünkü baksana oynamıyorlar. Bot bunlar bence. Ve yani maça girmiyor. Yani bot mu koyuyor acaba oyun? Yani bot mu? Yani böyle adını değişik, böyle hiç oynamayan birisine mi alıyor? Oğlum harbiden bunlar bot ya. Bot bot bence bot. Çünkü bot olmazlarsa oynarlardı lan. Bittik lan. Görev bitti. Ne yapacağız arkadaşlar? Cezamız ne olsun? Braul'dan 70. kademeye kadar gidelim ama ben şu teklif alacağım. Bir dakika oğlum. Al. Çok erken geliyor lan. Sanki bak 12. Kademeye kadar gitmiş gibi. Bu arada bu neden Star Savaşları'nda şey yani öyle kalmış. Ben güncellemeyi yüklemediğim için. Ben tam Star Savaşları olduğu zaman yüklemişim ama zaten Star Savaşları'nda bu. Burada kalan kutular da var. Buradan bir tane açalım. Zaten bir şey çıkmıyor. Bütün karakterler var bende. Hadi. 30'a kadar ilerleyelim. Tabii. Yorulurum ben 70. kademeye kadar. Ve rafımız burada var. 7 tane var. Çok iyi. Ne yapsam, görevi bitiremediğimiz için cezamız buydu. Çok ama elim yoruldu yani. Bence bir ceza daha verelim bu kuraldan. Arkadaşlar bakalım. Bir şey. <laughs> Zaten hiçbir şey çıkmıyor. 2 mega kutu. 2 mega kutu.
10 tane mega kutu cezası. 3 4 5 7 9 9 oldu. Ve 10. Tamam. Dur lan. Şimdiki görev çarkı çevirelim. Abi Edgar'la görev gelmesin. Çok zor gelir. Hadi bir şey gel. Güzel bir şey gelsin Allah. Hadi bismillah. Tarayla 2 kill mi al yoksa iki maçta arkadaş mı al? Yok. Bunu denedik. Trickshot atmayacağız. Hadi. Ne geliyor? Gel bakayım bir şey. 4 kill al da olmayacak değil mi ya? Aynen. Dur tekrar çevireceğiz çarkı lan. Abi yine mi bir şey gelmiyor lan? Gelmiyor oğlum, daha iyi. Daha öbürlerinden gelin lan. Şu an 2 görev yaptık orada. Bir görev yapmadık. 1 ile 4 maç. Oğlum Edgar'la 2 gelmiyor lan. 1 ile 4 maç kupa aldı. Bir şov başlıyor o zaman. Bir nerede? Tam önümdeymiş. Bir YouTuber. Hadi. T bence bu sefer savaş topu alalım. 4 maçta kupa almamız lazım. Maç kazanmamız lazım. 4 tur olacak. Abi yine girmiyor ya. Heh, girdi bu sefer daha erken. Ben de niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum ya. Abi bunlar kesinlikle bot ya. Yoksa girmez de böyle hemen. Yani çok o kötü Colette var. Oğlum ben bu kötü Colette'in her gün gördüğümde korkuyordum ya. Yok. Oha! Oğlum bunlar ya. Bakayım abi, birazdan bakacağım zaten şeye. Bunlar bot ya, bence de bot. Bottur. Ama çok bazen bot gelmiyor. Abi bu ne ya? Çok kaybediyoruz. Çünkü neden? Oğlum, ya kötü Colette çok kötü. Kötü. Abi burada bizde Edgar varmış lan. Nerede? Fena kapışma şu an çıktı he. Maç valla şu an he. Bak maç. Şu an valla. Valla. Şu an büyük kapışma çıktı burada. Ardından Edgar. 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 Edgar oradan. Ulti. Ulti. Tamam. Ne yapacaktık lan biz? He, 4 maçta kupa. Oğlum bari bir kupa alalım lan. Keşke çift hesaplaşma seçseydik. Let's go. Oğlum ben buradan nasıl atayım lan gol? Oha. Oğlum Edgar nasıl aldı lan? Ultili Edgar Colt diyorum lan. Colette. Hadi. Hadi be. Hadi be. Oğlum 1 metre var lan Colette.
Oğlum Edgar çok güçlü karakter ya. Oğlum. Baksana. Stu bile zar zor alamadı lan. Bak orada kötü Colette mi var? Rico bak Rico. Rico abi, Rico en sevdiğim kostüm bu bir de Rico'nun bir de altın Rico en sevdiğim kostüm. Ama yani en iyi sevdiğim Serseri Mortis. İkincisi şey Silahşör Edgar. Yani Silahşör Edgar. Neyse boş ver oğlum ya. Biz ne yapıyoruz? Gel lan buraya. Ben bunu döndüreyim ki ona hasar gelsin. Selamun aleyküm. Erzim var. İki tane Erzim kapışması. Oğlum. Ben de kötüyüm lan. Mega bir çocuk değil miyim? Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Bıp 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 bıp. Aleyküm selam. Abilere selam. Çatışma oğlum. Kupa alacağız lan. Abi kupa almamız lazım lan. Hayır. Kendi kaleni nasıl atıyorsun lan manyak. Maç kaybetti lan. Görev gitti. Hadi. Hayır. Görev yapamadık. Başarısız oldu. Başarısız olduk. Evet. Bence bu görev için biz ne yapalım? Oyunu Türkçe mi yapalım? Aga. Ne yapalım biliyor musunuz? Haydi bakalım. Dur ne yapacaktık lan liderlik tabloları. Arkadaşlar. Bir dakika. Dünya sıralamasından birilerini alacağım. First. Oğlum çok güçlü. Oğlum 6 milyon falan kupalar var lan. Katıl katıl. Oha 10 bin lan. 20. sıralardan birisini seçeyim. Amk Tuna. Amk Team. Kanka oha oha çok kupa var. Arkadaşlar. Snow Snow Top P P P P P anlamam. Hadi. Kimin? Oha ama ya çok kupa var. Aha Türk var. Türk. Yaşasın halkımız Çin'i başkan. Aha be. Ama adamın ismi Türklere gelen Türkler. Türk. Kuvak BS. Kuvak Türk müydü lan? Sanırım değildi. Aynen hatırlıyorum. Ahmet'in HMK. Abi Enes aha Türk mü? Kulüpte değil lan. Bye bye. Bakalım savaşçılar. Bak bu Edgar'la bakalım kimler var. Bir tane ben kulübe katılmıştım Edgar'la. Bayağı kasanlar var. En çok kimmiş lan? Yaşasın halkımız içine. Oha lan adam çok güçlüymüş.
1550 azmış ama. Neyse biz... Abi hadi. Lan oğlum. Bayağı kupası varmış oğlum. Dere Edgar. Gece. Aa, ben bu kulübe katılmıştım, dur. Selamun aleyküm. Ben burada birisiyle kupa kazmıştım. Onu video yükleyecektim. Bir dakika. Ben niye Edgar çalışıyorum? Şimdi bakın çarkı çevir. Bir en son. Hadi. Güzel bir şey çıkar inşallah. Edgar'la çıkmasın oğlum. Edgar'la çok zor 5 kilo alırım. Edgar çıkmasın. Edgar çıkmasın. Edgar. Çıktı lan. Edgar. Edgar'la 5 kilo vay ya. Ama oğlum ben nasıl 5 kilo alayım lan? Oğlum, tam Edgar seçtim ve Edgar çıktı. Çift hesaplaşma. Edgar'la kill almak çok zor arkadaşlar. Edgar'la öyle bir zor ki kill almak. Yani bir görseniz şaşarsınız. Yüklenmeyecek mi? Bu sefer hiç yüklenmiyor. Bu sefer oha 7 girdi lan. Oğlum birazdan kesinlikle biter bu. Abi ben Edgar'la nasıl alayım lan kill? Ben nasıl alacağım lan? Çok zor. Ben kutu alsaydım lan. Ben niye kutu demişim? Bibi var orada. Oğlum ya Edgar'a göre çok güçlü karakterler var şu an burada ha. Bak Bibi. Bak oğlum kafana atlarım. Atkımı vururum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Oğlum selamun aleyküm. Oğlum ben niye... Gel lan buraya. Aynı anda öldük lan. Bir kill aldık. Oğlum 4 kilo. Aga sakın sakın gaza gitme. Gaza gidersin. Gaza gidersin. Ölürüm. Kanka oradan nasıl çıkacağım? Bibi'ye dalma oğlum. Bibi çok. Ay çık şuradan Allah aşkına ya. Çık çık. Öleceğiz oğlum zaten ya. Oğlum benim minnacık bir canım var zaten. Oğlum orada Bibi yok. Aha. Mecha Crow. Bak. Mecha. Mecha kanka. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Spike çok sıkıntı. Spike öyle bir sıkıntı ki. Edgar'a göre çok kötü. Hayır hayır Spike. Oğlum Spike çok güçlü lan. Abi biz 4 kill nasıl alalım lan? Lan 4 de. 4 takım var. Şu an bir galiba şey değil mi? Aynen 8 kişi kaldı maça. Galiba. Aha. Abi onu ben almak istiyorum. Bu arada o da aldığında galiba söylüyordu değil mi? Aynen. Evet. Şey oldu. 2. Oğlum selamun aleyküm. Abi yapma. Abi yapma. Allah aşkına yapma yapma ya. Oğlum takım alalım. Nasıl aldı lan? Küçük. Oğlum kaç tane ultim var lan? Hayır. Bibi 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 Bibi.
Dedim ben Edgar'la yapamayız görevi. Çünkü Edgar çok yani böyle az canı var ve yakın mesafe. Öyle kötü. O kötü. Neyse. Edgar'la bitiremedik. Kaç görevimiz kaldı? Benim Tara'yla. Ha, Tara'yla yok. Almadık. Bir ile yaptık. Colt'la yapmadık. İki maç bir trickshot yapmadık. Sonrası neyler kaldı? Hadi bakalım döndürüyoruz. Allah. Bir maçta iki maçta bir trickshot olmasın. Olmasın dediğimde oluyor. <sighs> Hadi. Colt'ta mıydı? Dur bir dakika, en son ne seçmişiz? He, iki oğlum ya. Çok zor bu ya. Abi ben en iyisi buradan Primo'yu seçeyim. En mantıklı Primo. Ya da şey seçeyim ya. Mortis ya Primo. Frank de olabilir ama. Hadi Primo seçelim. El Bro mu alsam lan? Adamı El Primo alayım. Ben bunu atarım böyle. Dur. Savaş topu. Az daha çift hesaplaşma seçiyorum. Hadi. Abi girmeyecek ya. Oha, bu sefer daha arkada girdi. Hadi hadi hadi. Kötü Colette var. Bizde yani. Samuray da. Oğlum. Abi. Ben nasıl öldüreyim lan bunları şimdi? Oğlum keşke Frank alsaymışım lan. Frank de daha kolaydı. Abi. Olmadı bu sefer iş. Frank'in canı da fazla. Oğlum olmadı ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Şu an çok kötü şansımız var. Abi ama iki maçımız daha var. Şu an iki maçımız, bir maçımız var. İlk maçı şu an oynuyoruz ama bir maça daha hakkımız var. Oğlum ya ben birazdan Frank alacağım çünkü Frank'te daha iyi oynuyorum ben. Selamun aleyküm. Reis. Reis. Kötü Colette ölecek. Gel lan buraya. Adam mısın lan sen? Gel lan buraya bebe. Selamun aleyküm. Kötü Colette. Şeyler yaptı lan. Samuray Raf. Samuray, samuray. Samuray kanka. Kılıçları severim ben. Reis. Abi bari bizi öldürme lan. Aha. Bir trickshot. Bir trickshot bekliyoruz. Ama Şira. Hadi be. Oğlum tam müzik açacaktım lan. Oh oğlum. Ondan kafam bari vurmuş. Kafam çatlıyor şu an ha. Oğlum ya. Uzun video oldu bu arada.
Kulüpte aradık. Aga. Bari bir tane vurma lan. Bari bir canım kalsın. Ya. Selamun aleyküm. Hadi. Pu. Pu pu pu. Andreş. Oğlum olmadı lan ama hala bir maç hakkımız var. <gasps> Son maçımı oynuyorum. Frank almam lazım benim. Frank. 6000 kupada gidiyor lan. Bence şey alayım ben. Dealership Party Frank. Bir aksiyon. Oğlum bu aksesuar niye kalmış lan? Sıkıntı öyle bir sıkıntı şu an. Vallahi sıkıntı çok. Oyuna daha gelmemiş ikinci aksesuarı ya. Oğlum ne yapacağız ama yine de biz iyiyiz. Hadi. Abi ya o aksesuar alsaydı geri atardım. Oğlum tik aldırım herhalde lan. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Oğlum 3 vuruşta alırım onu. Zombi bir var. Benim canım yanmaz kardeş. Ben böyle de giderim. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Oğlum. Trickshot. Yok oğlum. Abi bu maçta onlar bizimkiler bir gol atarsa yandık. Gol atmayın. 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 Görev iptal. Bitti. Oğlum bari bunun hakkını lan. Oğlum bari bir trickshot, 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 trickshot lan, trickshot, trickshot. Oğlum lan bir ulti bile kullandırtmadınız lan. Am. Nasıl oynanır lan? Oğlum bari bir trickshot. Bak bir tane trickshot. Trickshot bile attırmadınız lan. Uf, en azından kupa yükseldi ya. Sıradaki. Oğlum bak artık bu da kötü çıkarsa vallahi alırım he. Abi ne oldu, güzel bir şey çıkmışımdır inşallah. Tara ile mi çıkıyor? Bibi ile 4 kill. Yok, Bibi ile bitti görev. Almıyoruz. Hadi hadi hadi. Bakalım ne geliyor. Kod B ile Edgar'la alma. Oğlum zaten Edgar'la bitti ya. B ile değil galiba, aynen B ile. Abi bir şey çıkmıyor ya. Çık artık. Çık çık. Bu arada 2 tane kaldı. Kodla mı? Oğlum abi ama hep sonuna geliyor ya. Bu ne? Arkadaşlar biz bence Colt'ı alalım. Colt'ta 500 ne can 6 kal. Colt'ta zor ha. Kuzey. Kuzey beni çağırıyor. Aa ana şey Kuzey alabilir mi lan bizim arkadaş? Oğlum ben Colt'la nasıl oynayacağım ya? Zor zor. Tek hesaplaşma almam lazım onun için. Haydi bismillah. İnşallah güzel oynarım ben.
Oğlum çok iyi oynamam lazım şu an. Çok iyi. Abi aga aga bana vur. Aga vur. Aga aga. Aga vur. Vur vur vur. Mortis kanka. Mortis kanka. Vur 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 kanka. Kanka vur. Kanka vur. Oğlum vursana lan. Vur vur. Sen de reis. Reis reis. Crow reis lan. Anam bir tane vuruş lan. Daha kaç tane vuruş. Heh reis reis. Bana birkaç tane vuruş. Hadi be. Oğlum bari. Oğlum lan. Oğlum gitti lan 35 rank. Ama bir kupa yaptık. Güzel. Evet. Son neydi lan? Bir şey vardı. Hatırlıyorum hatırlıyorum. İki maç bir trickshot, onu da yaptık. Evet gençler. 20 oğlum. 23 dakika 23 dakika videoda olduk lan. Bayağı uzamış. Neyse bay bay diyoruz hepinize. Bay bay.